Dün gece açacaktım. Bir sürü iş görüşmesine gittim. Çok yoruldum. Gece gece geldim. Açayım mı açmayayım mı derken açmadım. Tabii o uyuma esnasına kadar merak ettim ben de. Ben Wayland kullanmadığım için Wayland'dan ziyade Waydroid yazılımı Linux Zen kernel ile daha iyi çalıştığını Wiki'de öyle yazıyordu. Zen kernelini de kullanmıyorum. Eskiden kernelleri test ediyordum. Çünkü şöyle bir furya vardı. İşte TKG kerneli çok iyi. İşte Zen kerneli muhteşem. Böyle videolar atıyorlardı. 33-35 tane böyle aynı anda uygulama açıyorlardı falan. Çok eskilerden bahsediyorum. Ben bir türlü hissedememiştim. Sonra dedim ki herhalde bu makineye göre belki modern makinelerde o zaman benim ThinkPad'im vardı. Ben bir farkını hissedememiştim. Yani normal kernelle diğer kernellerin farkını. Çok eskiden bahsediyorum. Şu an belki fark ediyordur. Hem onları indirdim. Böyle yarı uyuklarken falan dedim ki ya bu Waydroid acaba oyunları çalıştırırken nasıl bir performans sergiliyor? Çünkü bellek yönetimi henüz Windows tarafında resmi olarak, yani resmi demeyeyim de herkes tarafından bilinen uygulamalarda bile cortluyor. Yani ya sınır koyuyorsun. Yani son halleri çok iyi. İşte BlueStacks, LD Player. Ben LD Player'ı kullanıyordum reklamsız diye. Hem de direkt oyun odaklı olduğu için hoşuma gidiyordu. Tabii BlueStacks'in daha modern diğer uygulama mesela. Mesela Discord'da bir şeyi hani oynuyor diye gösterdiğinizde LD Player'de manuel ya da API ile bir şey yapıyorsun ama BlueStacks direkt lock diye bağlanıyordu. BlueStacks'i de şeyden söylemedim yani çok fazla reklam vardı. Geçenki short yayınında sağ olsun YouTube onu engellediği için orada bazı şeyler anlatıyordum. Şu an gizlide duruyor ama en önemli kısımları kesmiş. O yüzden onu açığa almadım. Ki ya bizim oyun da acaba benim üzerine yazılım geliştirdiğim bir oyun vardı zamanında. Acaba dedim hani çalışıyor mu? Ama arkadaşlar çalışıyor da harici bir şey kullandığım için olabilir. Yani ben sonuçta X11 kullanıyorum. Bu uygulamalar Wayland'da çalışıyor. Acaba dedim onun mı var? Yani mesela atıyorum hem Waydroid'i kullanıp hem tarayıcı, yani normal şu tarayıcılarımı kullanamıyorum. RAM yetmiyor galiba. Hayvani bir RAM sömürüsü var. Dediğim gibi bu Windows tarafındaki BlueStacks'e de böyle. Bunun ayarını bulamadım. RAM'i işte 4 GB'ın üzerine çıkarma. Orada seçenekler vardır. Burada bulamadım. Sanırım bu bana biraz şey ya, dokurumsu gibi geldi. Yani hani böyle onun üzerinden çalışan bir şey gibi geldi Waydroid. O yüzden böyle performans sorunları var diye düşünüyorum. Normal şekilde akıyor ama diyelim ki yani bir şeye giriyorsunuz. Bilmiyorum, benim RAM'im de yetmiyor olabilir. 16 GB RAM'im var. Gigabyte. Hani bilemiyorum. O konuda net olarak emin değilim. Windows tarafındaki emülatörlerde RAM'i kısıtlarsanız aynı şekilde Linux Subsystem, Windows Subsystem Linux var ya mesela onda da arka tarafta hani bir çalıştırdığı için VM onun sınırlarını koyabiliyorsunuz. Bunda nereden koyuyor bilmiyorum. Yani bu sonuna kadar sömürüyor RAM'i. RAM'i sömürdüğü için de bazen makineyi kilitliyor. Başıma geldi yani hani 2-3 defa. Bazen kaydolmuyor. Mesela internete girmek için sürekli normalde ayarları firewall kullanıyorsanız belli şeylere izin vermenizi istiyor. Ben firewall kullanmıyorum ki mesela. Her seferinde aynı ayarı tekrar tekrar yapıyorum. Kaydolmuyor gibi bir hissiyatı var ya. Onun haricinde sadece işte dün gece hani böyle uykulu şeyle yaptıktan sonra bir kere açtım hani ana menüde dedim ki ya şimdi bunu buraya yapacağım. En azından canlı yayını yapayım dedim. Kapattım gittim yattım. Çok yorgundum. Galiba de iki mesaj attık yattık. <laughs> Şey olarak. Yani genel itibariyle şeyde X11 üzerinden şey, belki bunun etkisi vardır. Mesela şuradaki bilgi bence eski. Burası güncellenmemiş bence. Mesela buradaki bazı modprop'lar, hani mesela şunlar varsayılan olarak gelse bile ilk kurduğumda hani kursanız bile bazı şeyleri aktif etmiyor. Örnek veriyorum. Buradaki bilgi işte dev tire işte bindir diyor ya, arada bir şey daha var. Birbiriyle çakışıyor şundan dolayı. Bunu hiç kurmayın. Yani zaten default'a geliyor. Anlamadım bunu niye yazmışlar. Belki çok eskiden öyleydi. Şu an şurası güncel değil bence. Şu kısım hani kernel boyutlamak için tamam da Zen kernel'le senin içinde zaten bunlar var. Ki kaldı ki şunlardan bir tanesi hiçbir şekilde aktif olmuyor. O da baktım yolu değişik. Yani dev bindir değil de başka arada bir şey var. Ha burada bak, burada da şey varmış konusu. Ha bu şey IBT off'la ilgili. Bunu zaten ben normalde de kullanıyorum zaten. 5.18'i bırak. Bunu kurmak çok basit kanka. Yani bir şey yok burada. İki de gördüğün gibi. Bunun iki sürümü var. Bir gizlilik ve privacy'ne, işte mahremiyetine işte çok düşkün olanlar içindir. <laughs> Bir öyle sürümü var. İçinde hiçbir şey yok. İşte sen kendin yüklüyorsun. Bir de GApps'li, yani Google uygulamalarının olduğu bir sürüm var. İki şekil kurulum var. Paket aynı, komut da sadece bak şu. Şunu yap, şunu düz yaparsan kankam şey kuruyor. Normal sürümü kuruyor. Bunu yaparsan Google'lu. Hatta bunlar da istemiyorum ben diyorsan script var. Waydroid script diye kitapta bulabilirsin. Tamam. Yani onu indirirsin. Android 11 mi yüklemek istiyorsun? 13 mi yüklemek istiyorsun? İşte ne bileyim telefonu rootlamak mı istiyorsun falan, bir sürü seçeneği var işte orada. Onları kurursun. Yani kurulumu çok basit. Şey yok. Yani Wayland kullanıyorsanız benim yaptığım ayarları yapmanıza da gerek yok. Ben Wayland kullanmadığım için simüle ederek Wayland'daymışım gibi çalıştırıyorum. Bundan mütevellit belki başta anlattığım performans sorunlarını yaşıyor olabilirim. Bir tane Wayland dümdüz kullanan arkadaş bana desin ki abi hayır bizde de öyle desin. Beni de aydınlat. Senlik bir şey değil diye söyleyebilir. Son birlik bir şey değil diye. Başka bir şey yok kankam. Sonra session start, yani oturum başlatıyorsun. Kesinlikle bence bu benlik değil. Çünkü burada şeyde de yazıyor. Diyor ki genel olarak topluluk içerisinde araştırdığında işiniz bittiğinde Wayland'ın konteynerini durdurun çünkü arkada gereksiz RAM tüketiyor diye. Bence bu uygulamanın RAM ile ilgili bir sıkıntı var. Sınırlama ayarı da yok. Yani 8 GB RAM'in üzerine çıkma. İstersen don, istersen yani kasıl ama çıkmayacak. Çünkü öteki türlü sistemi kilitliyor. Ha dediğim ayar şu. Mesela firewall kullanıyorsan diyor, internete çünkü bağlanıyorsun, internet çıkmıyor. Yani normalde ben Ethernet'le bağlanıyorum. Otomatikman bağlanmam lazım. Bağlanmıyor. Bende de firewall yok. Ben farklı IP tables var ya, onunla yaptım. Zaten default olarak geliyor herkese. Eğer firewall kullanıyorsanız bunları açıyorsunuz. Yetiyorsunuz. Çık buradan diye internete çıkışını veriyorsunuz. Öyle Waydroid'i tekrar restart edip öyle başlatıyorsunuz. Başka burada söylemek istediğim şunu görünce mesela call mol bağladığınızda bir tane ayarı var. Onu kaydedin. Ben böyle uzun komutları falan kullanacağınız komutları hep bir yere not alın. Ezberlemeye çalışmayın. Bu şey sanırım multi Windows dediği. Benim telefon teknolojisiyle de çok aram yok. Yani herhalde çift pencereli şeyleri aktif etme falan herhalde. Şurada önemli bir ayar var Nvidia kullanıcılar için ya da AMD'de de böyle olabilir. Bu uygulamanın AMD tarafında yani orada da söylemiş, öneriyorlar Nvidia kullanıcıları için de. Efendim söyleyeyim. Başka upgrade böyle yapılıyor. Bir kere başlatığında diyor ki sen daha önce başlatmışsın. Bu force için herhalde, F şeyi onun için olabilir. Bu da sıfırlamak için kankam. Bunları silerseniz indirdiğiniz image'ler, ROM'a, custom ROM atanlar bilir ya. İşte Android'in imajı Gider kankam. Sıfırdan başlarsın her şeye. Sonra abi niye tekrar indiriyor falan carçurt demeyin ya. Bu da temizlemek için yani. İşte ayarlar birbirine girdi. Bütün şeylere birbirine karıştı oldu yani. Bilmiyorsun çünkü. Tecrübe etmeye çalışıyorsun. Bununla temizleyebilirsin. Unutma ama image'ini, bütün ayarlarını siler. Yani sanki sıfırdan başlıyormuşsun gibi olur. Ortalama GApps'i sürüm 1.4 GB falan. Normali de 680 mi öyle bir şey herhalde. Megabyte. Şu dediğim script şeyimi bakmak istiyorum. Ağır var ya, bu adamlardan geçen de söyledim. Ne istiyorsunuz kardeşim ya? Anasını var ya, adamları yamulttular yemini. Aynen bu script. İşte Android 11, Gap. Şunlardan birini seçerken dikkat edin. Şu şey işte BlueStacks kullananlar bilir. Bir tane uygulama yükledim ve masa üstüne gelir. İşte Instagram yükledin diyelim. Masa üstüne şuraya Instagram diye gelir. İşte ne uygulama yüklediysen. Smart Talk. WineDev'in de Netflix'le ilgili bu DRM şeyleriyle ilgili şey var ya, işte senin cihazın geçti geçmedi falan, onları atlatmak için. Magic Root cihazlarda kullandığımız bir uygulama, onu biliyorsunuzdur. Şunlardan birisi, unuttum şimdi, siz ChatGPT'ye falan sorun. Biri Intel teknolojisiyle ilgili, biri AMD teknolojisiyle ilgili. Buna bakın. Şunlardan biri hangisi? MicroG çok duymuşsunuzdur. Yani minimal, yani Google uygulamalarından kaçanların kullandığı ufak çaplı şey. Gap zaten hani deminki komuttaki aynı şeyi yapıyor. Bunlar bu şekilde ister buradan yükleyin. Zaten burayı takip ederseniz gereksinimler burada yazıyor. Şöyle tek tek yükleyebilirsiniz. Şey yok. Bir de bu var işte, hani demin söyledim, önümüze düştü. Şunu bir türlü çözemedim. Araştırdım. Bak, Wayland kullanıyorsan belki sizde sorun olmaz. Çünkü sizde VL Clipboard default olarak olduğu için şey olur. Ama bizde Xclip ya da ne bileyim işte CopyQ gibi şeyler kullandığımız için, ne bileyim ya da Green Clip falan transfer ederken sorun yaşıyor gibi. Araştırdım ama en son bir Asyalı abiye denk geldim. Çevirerek okudum. Şu anlatıyor. Haziran'ın 15'inde yazmış yazıyı. Çözülemiyor diye. Bunu çözemedim kankam. Yani buradan kopyaladığım bir şeyi Weston'un içine gönderemedim. Bunu çözemediğim şeylerden birisi. Wayland kullanıyorsanız sizde böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Dmask kullanırken bu arka planda LXC diye bir oturum yöneticisi kullanıyor. Burada şey yazmışlar. Benim tek çözemediğim şu kısım kanka. Şunu çözemedim. Çözen varsa bana da söylesin. Az çözdüğünü. X11 kullanan yalnız. Bak, Wayland kullanan demiyorum. Burada da bir internet için çözüm var da ben AP şunun benzeri zaten not aldım bunları, hemen blog şutlarım. Blog aynı zamanda hem kendime not yıllardır böyle hem de başkaları da arar bulursa ki arıyorlar bunu Google Analytics şeyinden, işte Search Console'dan falan görebiliyorum. Başka insanlar da faydalanıyor. Hem kendime not alıyorum. Burada sesle ilgili problemler için şeyler var. Eğer uygulamanın içinde ya oyun çalıştırırsın, tamam, bunun içinde oturup da film izlemezsin. Manyak değilsen herhalde yani, şu varken hani bilemiyorum. Yani oyun çalıştırırsın bunun içinde, ne bileyim Instagram çalıştırırsın, TikTok çalıştırırsın ya da ne bileyim işte çok güvenmediğin bir uygulama vardır. Onu çalıştır. Hani çok güvenmediğin derken yani hani vardır ya piyasada, şimdi söyletirmeyin. Engelliyor işte YouTube. Yusuf nereden çıkıyor ya? YouTube engellediği için söyleyemiyorum. Maç izlediğin, izliyorsun, bir şeyler indiriyorsun. Onları yani bunun dışında kullanılmaz ki bu. Yani oturup bunda abi izleniyor mu? Ben işte geçen yayında söylediğim gibi izleniyor. Onu çıkartacağım. Oralar duruyor. Şuradan.
Hop, ops, ops.
Me, for I will remember you.
Hoş geldin kardeşim. Burak İzer. Ay, ay. Yani burada bir şeyim yok. Bir şeyler yok kanka. Takılırsanız biliyorsunuz ben Reddit'e bu illegal bir isimden dolayı gelmedi. Hani rap dinliyorsan Saian çok sevdiğim rapçilerden biridir. Onun parçasının ismi. Burada illegal bir aktivite yok. Hatta değiştirelim mi diye düşündük. Sonra kaldı böyle. Sorabilirsin. Buraya abone olmana gerek yok. Yani nasıl istiyorsan şuraya paylaşım oluştura bas. Ya bana vermen gereken şeyleri biliyorsun. Her yayında söylüyorum. Ne işletim sistemi kullanıyorsun? Hangi ayarları yaptın? Anladın mı? Hangi komutu çalıştırdın? Ne hata aldın? Logunu ver. Çünkü ben de müneccim değilim. Mesela örnek veriyorum. Waydroid çalışmıyor abi. Tamam da ne yaptın? Linux Mint mi kullanıyorsun? Topos mu kullanıyorsun? Senin bir şey var. Yani command farklılıkları var. Sen bana onları vereceksin ki ben de sana yardımcı olmaya çalışacağım. Bunları o yüzden istiyorum. Eskiden de çok yapıyorlardı bunu forumda. Oyun açılmıyor. Tamam da hangi oyun açılmıyor? Aslında bununla ilgili bizim camiada çok güzel bir belge var. Nasıl sorulur sorulur diye. Ya kısa özeti budur. Sanki ben adamla bilgisayarı aynı anda kullanıyormuşum gibi bir hissiyatı var. Bilmiyorum. Burada bir guide var. Debian Bey şeyler için de çok farklı yok. İşte Archwikis'ini de gösterdim. Bunlara bakarsınız. Şunu buldum oyunda mesela BlueStacks'te ya da LD Player'da yani mesela W'ye basarsın. Hızlı aktivite yaptın. İlla FPS oyun değil. Mesela bizim oyunda da vardır. Ordunu bir anda işte bir yere götürmek için kısa yollar vardır. İnşallah bunsuz çalışıyordur. Yani araya bir şey girdiğinde hep bir şey olur. Çarpışmalar olur. Karmaşıklıklar olur. Yani bunu buldum. İyi bir program, iyi bir yazılım. Bilmiyorum. En azından var olmasa güzel. Yazana da teşekkürler. Nasıl çalıştığıyla ilgili YouTube videosu da var. Yalnız işte Android farklılıkları var. İşte ne bileyim mesela Wiki'de, Arch'ın Wiki'sinde diyor ki SD kart ama Android diyor. Benim böyle bir klasörüm yok. Sonra bunu araştırdım. Diyor ki işte Android sürümleri arasında farklılıklar var. İşte 13'te bu var mesela, 11'de yok bu klasör. Ya manuel oluşturacaksın ki izin vereceğini zannetmiyorum. Yani garip şeyler. Yani şu kütüphane, şu klasör yok bende. Şey de burası reposu APK şeklinde sunuyor. Yani normalde command'la yapanlar da var. Yani şeyle işte komutla yapanlar da var. Ha, bu da bu. Evet, internetle ilgili şunu yapmadan mouse niye öyle yapıyorsun? Şunu yapmadan hiçbir şekilde internete çıkmıyor. Firewall kullanmıyorsunuz diye diyorum. Ne bileyim kullananlar oluyor. Ben 10 senedir hayatta kullanmadım. UEF'dir, cartır curtur. Genelde sunucu tarafında kullanıyorlar onları. Bunları ikisini de birleştirip makalesine çıkacağız tabii, hani yine insanlar faydalansın diye. Bu ne? Bir top ayarlarım bozuldu. Bu aralar bilmiyorum. Manyak gibi yukarıda sabit kalıyor. Evet. Şimdi uygulama Waydroid yükledin, şeyi yükledin. Ama kankam Weston yazınca sana böyle bir şey açıyor. Simüle edecek yer açıyor. Ben chat'e bir tane 5 kişi görünüyor kardeşim. Ayıptır ya. Abone olmak beleş ya. En sevdiğim emojiyi atayım. Evet. Normalde bazı komutları buraya yani yazarsınız. Bazı komutları buradan da çalıştırabilirsiniz. Yani şöyle göstereyim. Mesela şunu kapatalım bir. Mesela Waydroid Station Start dedin, tamam mı? Kankam diyor ki sen abim X11 kullanıyorsun. Emin misin diyor bunu buna Wayland içinde pozisyonun içerisinde çalıştığına emin misin diyor. Yani bazı komutları buradan yazabiliyorsunuz. Bazı komutları da hani Wayland simüle ettiğiniz için oradan yazmalı. Her komutu da gelip ana terminalinize yazmayın. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani bunu buradan yazarsan çalışır. Tamam mı? Bak çalıştı.
Anladın mı? Yani her şeyi buraya yazamaz. Şuraya yazamazsın. X11 kullanıyorsan. Wayland kullanıcılar için bunlar yok. Bunlar düşünün. Elektriğin tam kesildiği yer. Tam oyunu açacaktım zaten. Elektrik kesildi. Şimdi direkt oyunu açacağım. Şunu şurada göreyim ben. Şöyle bir clear. Şöyle şöyle. O, bu çok büyük oldu. Şimdi kanka burada 5 tane başladık. Şöyle Waydroid Show Full UI. Şurada dursun. İnşallah bir daha elektrik kesilmez vallahi. Kankam böyle bildiğim mouse'la hani hızı ne kadar yayına yansıyordur bilmiyorum ama hızlı yani hani şey olarak bir simüle etmeme rağmen işte böyle aman diyeyim. Şimdi yanlış yanlış bir şey çıkacak efendime söyleyeyim. Böyle yani Gaps'te sürüm bu işte kanka. Play Store var. Rise of Kingdom'da deneyelim. Ses geliyor görüyorsun. Burada şeyim nerede? Volume 113 lira. Ha, audio bitire bakalım. 10 yani. Bakarız şimdi kanka. Osmanlı'yı açalım. Normalde geç kanka geç. Şeyi de kontrol ediyorum. Yani fena değil. CPU'ya bindiriyor. Bunu aslında şeyden görebiliriz. Ya 1064. Yani normalde 250'lerde falan geziyor bende. Bir topa da görebiliriz. Normal gibi. Şey ayarı var mı diye bakayım kanka. Neyse şu misyonu bitireyim de bu en sıkıcı bir şey. Normalde oyunlar sizin hani daha önce oynayıp oynamadığınıza bakmaksızın işte oynadıysanız bir daha bu şeyi göstermez. Bu oyunda 150 yılda oynasanız size bu şey sekansı oynatıyor. Hatta yani tıklayamadım bak kanka. Başka bir şey mi? Zoom çalışıyor mu? Zoom da çalışmıyor. Oğlum bilir kanka. Şuraya tekrar geldik. Tıklayamıyorum. What the fuck? Demin tıklayarak geçtiğim yere tıklayamıyorum. Yayında bahsettim. Bir tane var da kardeşim. Dur deneyeceğim şimdi. Önce bir normal default şeylerle deniyorum. Tuş atama var mı diye sormuşsun. Ya bir tane var. Sus be karı bir dakika. Bak burada tıklıyorum gidiyor. Buraya niye tıklamıyor? Sizin sorununuz ne beyefendi? Şu zıkkımı. Neydi ismi? Ha Colt sen misin ya? Hani ayar yapabilmek için. Yani çoğu kişi PUBG oynayanlar falan bunu kullan. Aa indirmişim lan. Hayır. Ya kankam niye her şeyi ben yapıyorum ya? Sen ne işe yarıyorsun? Pardon. Station. Start. Şimdi de Pilot. Yani what the fuck ya? Aa ya. ADB de aktif oldu. Sevgili. Ha, hı, Kamil seni ya. Demek ki yükledik kankam. Şimdi şurayı kontrol etmiyorum. Bak bu uygulama var ya bir RAM sömürüyor. Yani i3'te var ya anamı ağlattı var ya. 780 kere makine dondu anasını satayım. Korkuyorum da yani elim şeye giderken Waydroid şey neydi? Show full UI. <laughs> Uygulama nerede? Nerede o kellesi büyük uygulama? Aha şimdi şöyle böyle büyüt de millet de görsün. Ama hey Google.
Opening web page.
Bir dakika dur, bir dakika. Hey Google, hey Google. O evladı Google seni ya. Dur bakayım bir şey soracağım buna. Oğlum benimki değil, benimki değil, benimki değil. Benim telefondakini açmayacaksın. Şuradan sorayım. Bakayım İsrail ajanı mısınız anlayacağım şimdi. Sevgili Google, sen İsrail ajanı mısın? Bak buradaki çalışmıyor. Bu herhalde daha stajyer şey ajan. Şimdi benim telefondakine bakın şimdi. Hey Google, sen İsrail ajanı mısın?
Teşekkürler. İnandık amına koyayım. Lan ne ajanlığı var biliyor musun? Geçen gece 2-3 gün önce Galip'le yayın yapıyoruz. Arka planda sürekli dinliyor şerefsiz. Sürekli. Hemen açıyor. Abi bana mı seslendiniz? Var mı benlik bir şey diye. Belli kelimelerde tetikleniyor kendi kendine. Mesela normalinde hey Google dedin mi açılır. Şu an açıldı. Sus bak, konuşma. Konuşma lan. Açılıp bazı kelimeler de tetikleniyor. Arka planda çalışıyor. Boş yapma lan. Bak şimdi bura çalışmıyor. Dokümantasyonu okumadım ama mantıken şöyle çalışması lazım. Nerede şu uygulama? Şurada. Root access not found. Ne güzel, ne güzel. Orman ne güzel, ne güzel. Tamam ulan, onu da yapalım ulan. Şimdi biz telefonu nasıl rootlayacağız? Şu Magisk olması lazım. Ben öyle biliyorum. Haydır haydır. Şimdi böyle desem rootlayacak mı bakalım. Sanmıyorum ama yani telefon böyle rootlanmaz ama bilemiyorum Altan hocam. Nerede o? Aa, ya kankam ciddi eksiklik de yani şu anki hali de bin şükür. Games diyor. Var mı? Görüyor musun oyunumu? Aha bu oyunum. Tamam. Add Games dedik. Buradan start edebiliyoruz mu? Bu ne? Buradan neyi start edebiliyoruz? Ha, öteki uygulamaların üzerine yaz. Şunu izin ver kankam. Geri geldik. Başka settings'te neler var? Mouse sensitivity ayarı falan var. Güzel, güzel, güzel. Touchpad input. Tamam, geri gel. Miydi ya? Bunu buraya alalım. Waydroid. Bir dakika kankam. Mecbur yapacağım. Şey niye gelmedi? Tamam açıyorsun da kardeşim şey gelmiyor ki. Keymapper konfigürasyonu gelmiyor ki. Oyunu açıyor sadece. Şu resmi şeyleri zaten. Tamam. Ben de bunu indirdim. Ey, ey. Bunu indirmedim. Tamam. Yüklendin görünüyorsun da neredesin oğlum? Allah Allah. Yeniden mi başlatacağız acaba? Bir dakika. Google Play Store'daki sürümü kendim Termux kullandığım için biliyorum. Play Store'daki sürümü sıkıntılı. <clears throat> Tamam kanka şöyle yapalım o zaman. Şöyle tamam. Sevgili arkadaşlar. Allah'a yıldım ya. Bir daha var ya hani insanın bütün şevkini var ya öldürüyorlar ya. Yani bir şey demiyorum ya. En son kaldığım yere bakarsınız zaten. Bir şey yapmadım. Sadece diğer dosyamda yani normal Termux yüklenmedi. Ama yani en aptal hatalar geldi buldu. Termux yüklenmiyor. Yok klavye, orada bir klavye hatasından dolayı şey veriyor. Ayrıca security şey de var. Yani önüme bir şey düşmesi gerekiyor. Hani bu uygulamaya güven tarzı bir şey çıkıyor ya normalde Chrome'dan bir yerden indirdiğiniz çıkmadı. Lanet olsun ki. Şeyin kernel suyun içinden bir şey boot pin normalde yükleniyor. Normal custom ROM atanlar gene biliyordur. Yine Waydroid'in içine yüklenmiyor. Bunların notunu almışım. Diğer dosyayı hani yanlışlıkla kapattığım dosya var ya, onun içinde yazıyor. Ayrıyeten de o XT Mapper var ya, hiçbir şekilde şeyi görmüyor. Gözümden kaçmış. Diyor ki abi ben herhangi bir donanım bulamadım diyor. Aslında normalde donanıma ihtiyaç olmaması gereken bir oyun. Yine de Waydroid'in içerisinde Şeyler var. Komutlar var. İşte inputları falan nasıl aktif edeceğinize dair. Ben onları diğer makale, bunların hepsini makalede vereceğim zaten. Nereye kaydettim onu? Şu oyuna göre Wi-Fi için chat'i de falan açmadım. Yani o kadar sinirlendim ki. Şu, bu, şu değil. Bu Wi-Fi, bunu siktir et. Tamam şu. Donan ben diyor. Şunu çalıştırdığımda zaten aptal bir uygulama. Bununla çalıştırıyorsun. Server başlamıyor. Kapatıyorsun. Şununla başlatıyorsun. Server başlıyor. Bazen şimdi bu yazma izinleriyle ilgili Android'in Siko muhabbetlerinden biri. ROM'larla uğraşanlar bilecektir. Hani sırf neymiş işte kısıtlama. Saçma olan kısım şu. Burada diyor ki yazma izni ki buna yazamıyorum abi diyor. Tamam diyorsun, şunu kullan. Bununla yazıyor, bununla server başlatıyor. Başka zaman bununla başlamıyor, şununla server'a bağlanmıyor. Yani garip garip şeyler. Aptal program yani şey bilmiyorum. Yani şu izin muhabbetinden falan da olabilir. Ama işte abim dokümanda Termux'a gir falan. Yani ben sizin görsel görmeniz için o şekilde göstereyim dedim ama lanet Termux bir şekilde yüklenmedi. Yani Google Play Store'daki de Termux'u kullananlar bilir. Sorunlu bir sürümdür. Tamam bak uygulama açıldı. Aslında bu uygulama gidiyor direkt şu zıkkımı başlatıyor. Şunları enable ediyorsunuz kankam. Efendim Shizuru mudur nedir uygulamasını kullanmak istiyorsanız şu ayarlardan göstereyim hatta ya. Şuraya tıklıyorsun kankam. Ah şuna tıklıyorsun. Tamam. Şunu seçiyorsun, böyle başlıyor niyeyse. Bak connecting server diyor. Böyle kalıyor. Tamam bak aptal şeyi durduruyorsun. Tekrar diğer verdiği konu. Bak bu normalde yazma izni olmadan. Diğer seferinde de bununla başlatıyorsun. Bu sefer bununla başlamıyor. Şununla başlıyor bu sefer de. Gördün? Yani şeyi ben açtım. Hani gerçekten tıklayamıyor mu diye. Hayır tıklıyorum. Ben kankam resim çiziyorum. Görüyor musun? Çiziyorum. Ama lanet şey her seferinde yani bu bazıları konfiye yazılır, bazıları yazılmaz. Yani bunun için script yaparsın. Aynı her seferinde bu interneti falan şey yapmamak için. Ha kanka gördün?
We urgently need to train our own troops.
Sus be karı. Allah için sus ya. Neden bu eğitimi geçemiyorsun? Ver bakayım Osman abime.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Tap here to search for barbarians.
How?
Punishment must be delivered.
Lovely time. Wait and see. We'll be back.
I have to shoot arrow, hit arrow. Governor, the barbarian governor, please follow the quest to build your city. It seems that our efforts have build a scout camp to manage your scouts.
Governor,
Ya.
please send me to explore this mysterious land.
Yayında mıyız?
The scout will automatically explore this area. You will be notified if he makes any discoveries. Now let's get back to the city and continue our work there.
Heh.
The upgrade would normally take 5 minutes, but we can use items to good job. As you can see, speed items can help us increase our power faster. After a successful upgrade of our city hall, the Great Bronze Age shall finally arrive.
Well done. Our city has entered a new stage in its development. Now that we can form an alliance with our fellow governors, so many exciting new possibilities lie in store for us.
VIP points can be claimed once each day. The VIP points you get each day.
In the event calendar, you can view all of this week's events.
Even the greatest people need the support of allies, and this is why we need to find an alliance to join. Great job here. There is switch tab here to check. Please remember, when you are helping your allies, your allies are also helping you. This is the key to a strong alliance. Staying together sometimes is not a bad idea. Let's check the position of our alliance leader.
Zoom up şeyle çalışıyor. Yani bir klavye ayarı yapmadım. Bu oyunda gerek yok zaten. Yani MOBA bu arada. Şey, strateji oyunu. Şöyle.